Merhaba arkadaşlar. Kamu Personeli Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu kamu kurumuna kapı kontrol görevlisi alımı. Hemen alt tarafta haberimizin detaylarına bakalım. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olan İzenerji Kurumu 2 adet kapı kontrol görevlisi alımı yapacak. Başvuru bilgileri nedir? Son başvuru tarihi 20 Ocak 2021 olarak açıklanmıştır. Başvuru yapmak isteyen kişilerin izenerji.com.tr internet adresine CV yani özgeçmiş bırakmaları gerekiyor. Şurada resmi ilanın belgesini biz haberin içine ekledik. Bunu inceleyelim. Kurum adı İzenerji İnsan Kaynakları. Adresi şurada yazılı. Hürriyet Bulvarı No 18 Kat 6 Daire 12 Münir Birsel Plaza B Blok İsmet Kaptan Mahallesi Konak İzmir. Şurada telefon numarası bilgisi var. Şurada faks numarası var. Başvuru bilgileri nedir? Meslek adı kapı kontrol görevlisi. Açık iş sayısı 2. Niteliği daimi. Deneyim süresi 1 yıl denmiş. Şurada başvuru tarihleri 18 Ocak'ta başlıyor. 21 Ocak'ta son buluyor. Şurada izenerji.com.tr başvurular sadece internet adresimiz üzerinden CV bankasına online başvuru şeklinde kabul edilecektir. Başvuru sahiplerinin başvuru yapılmak istenen pozisyonu belirtmesi gerekmektedir. İzenerji.com.tr üzerinden başvuru yaptığınız vakit oradan kapı kontrol görevlisi olarak başvurduğunuzu belirtmeniz gerekiyor. Yine telefon bilgisi, e-posta bilgisi verilmiş burada. Başvuru yapan adaylar arasında sadece uygun görülen adaylara dönüş yapılacaktır. Burada böyle bir not düşülmüş. Çalışma adresi İzmir, tam zamanlı. Müracaat koşulları: erkek adaylar için askerini tamamlamış olmak, herhangi bir sağlık sorunun bulunmaması, en az ilkokul mezunu olmak, adli sicil kaydının bulunmaması. Bu şekilde. Bu haberin linkini, şuradaki linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve detaylı bilgileri inceleyebilme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde devlet kurumlarının ve özel sektörün, özel şirketlerin yayınlamış olduğu personel alım ilanlarını, iş ilanlarını her gün sitemizde güncel olarak, günlük olarak yayınlıyoruz. Sitemizi günlük olarak ziyaret ederseniz bu ilanlara, bu haberlere ulaşabilir, detaylarını inceleyebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalı üzerinden de bu ilanları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza da abone olursanız bu ilanlara ulaşır ve detaylı bilgileri öğrenebilirsiniz. Örneğin bugün yayınlamış olduğumuz bazı haberlere göz atalım. Kamu kurumunda kadrolu garson alımı yapılacak.
Yine kamu kurumunda memur alımı. Devlet su işlerinin elektrik mühendisi alımı var. Kapı kontrol görevlisi alımı. Özel bekçi alımı var. Gıda dağıtım personeli alımı. Devlet kurumuna KPSS şartı olmadan memur, şoför, teknisyen, temizlik personeli alımı. Türkiye genelinde büro personeli alımı. Vestel fabrikasının işçi alımı var. Mezar kazma işçisi alımı var. 20.000 kişiye iş imkanı KPSS şartı olmadan. Kredi Yurtlar Kurumu'nun 63 şehirde personel alımı var, memur alımı. 48 devlet kurumu memur alımı yapacak. Yine kamu kurumuna büro memuru, şoför, işçi alımı. Devlet su işlerinin bilgisayar mühendisi alımı var. Bu şekilde Kamu Personel Alımı Net internet sitemizde her gün günlük güncel olarak ilanları yayınlıyoruz. Devlet kurumlarının, özel şirketlerin. Sitemizi ziyaret ederseniz, takip ederseniz bu ilanlara ulaşabilir ve bilgileri inceleyebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımızda da bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza da abone olursanız, takipte kalırsanız bu haberlere, bu bilgilere kolaylıkla ulaşır. Detaylı bilgileri inceleyebilirsiniz. Bizi takipte kalın. YouTube kanalımıza abone olun. Sitemizi ziyaret edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.